Yodobashi.
Yodobashi. Meşhur Yodobashi Akiba'da. Bir de buradaki teknoloji fiyatlarına bakalım nasıl. Güzel'in hesap makinesi açık. Açık mı güzel hesap makinesi? Bakalım fiyatlar burada nasılmış. Görelim. İki tane var böyle meşhur. Bir Big Camera, bir de Yodobashi. Şöyle Yodobashi Akiba. Ha, girelim. Gold Point. Şöyle başlayalım. Telefonlara geçelim, gelin. Üst kata çıkalım. Üst katta neler var bakalım. Neredesin hanım?
Ay, kendimi ters gördüm.
Acıktın mı?
Acıktım.
Ben de bir tık acıktım. Bakalım. Burada <laughs> tuvaletlere falan bakalım. Tuvalet fiyatları ne kadarmış ona bak. Klozet, klozet.
Tuvalet fiyatı mı? Ne klozeti ya?
Şu makinalı klozetler var ya meşhur olan.
Satılıyor mu?
Tabii tabii satılıyor. Gel bakalım. Şimdi bu katta ne var? Burada havalandırmalar. Bak burada da var havalandırma. Burada fiyatlarına bak.
Küçük mü?
Büyükler de var.
Şey olsun.
Ha, küçük şurada.
Rüzgarı fazla olsun.
Şurada var mesela. Bakalım. Şunlar çok güzel ya. Yani bunlar üç bin dokuz yüz seksen.
Bu çalışıyor şu an.
O ondan mı geliyor?
O bu güzelmiş.
üç bin dokuz yüz yani. Çevir bakayım. Oo güzel. Daha beş altı gün daha burada olduğumuz için lazım olabilir böyle bir şey. Değişik şeyler. Görelim. Burada böyle masa tipleri var. Masa tipi olanlar da çok güzel. Alıyorsun bilgisayarın yanına koyuyorsun. Kliman yoksa hemen iş görür. Gayet iyiler bu arada. Ne yaptın Gizo? O ne kadarmış? O da iki bin beş yüz otuz yani.
Bu, bu iyi değil ama bu esmiyor bu.
Abi bunlardan gelmiyor. Kimilerinden geliyor, kimilerinden gelmiyor. Çok ilginç. Şurada da var mesela dokuz yüze de var. Ya şurada var iki bin yedi yüz. Ama
Ya bunlar niye çalışmıyor?
bakalım, devam edelim. Televizyonlar falan var burada. D J I, M J I. Oy, monitöre bakalım. Philips'in monitörü. yüz elli dört bin yen. on dört M S mi? Monitöre bakar mısın? yüz kırk beş bin yen. Aa bak bu monitörler çok güzel. Çanta gibi oluyor.
Aa bu ne?
Çanta gibi olan monitörden. Çift.
yüz on yedi.
Şöyle bir monitör. Mobil Pixel diye. yüz on yedi bin yen. Ne kadar yapıyor? Full H D diyor. bin dokuz yüz yirmi bin seksen.
Güzel bir şeye benziyor bu arada. Aa, çok güzel ya. Al bunu. Yanında taşı böyle bütün. Ne kadarmış? sıfır yirmi yedi. otuz bir bin lira şu. Burada oyun monitörleri falan var. Oyun monitörleri çok iyi bu arada. Philips'in, M S I'ın katta. O bak burada da var o ekranlardan. Şunlar falan çok güzel burada. Böyle değişik. Bu da yüz otuz beş mi?
Aa, Photoshop.
Çizim için Photoshop açık. Çizim için zaten kalemi falan da var.
Dokunmatik değil mi?
Kalemi de var.
<laughs> Sadece kalemle mi?
Evet.
Sadece kalemle bak, dokunmatik değil.
Evet. Güzelmiş. Al sabaha kadar çiz. Mikrofon şey de var. Klavyesi de var yanında.
Niye çizemiyorum? Hı. Buggy yazalım.
Reklam kokan hareketler. Zınk. Bagifamily. Burada büyükleri falan da var. Baksana. Çok güzel. Küçükleri de var. otuz altı bin yen, otuz bin yen.
Aa Barsu gel gel.
Çizim için bunlar çok iyi böyle. Alacaksın ofisine. Ofisinde kullanacaksın bunu.
Çok güzel ya.
Bunlar tam ofis için ya.
Çok rahat.
Güzelmiş. Bak burada mouse falan da var. Şurada. Reklam veriyoruz yodoboshı'da. Family. Bagifamily yaz geç. Küçüğü de var. Çok güzelmiş bunlar. Bunlar iş görür. Vay. Burada böyle bir büyüğü daha var. Wacom. Bu beş yüz yirmi bir bin yen. Fiyatı biraz pahalı. Ama güzel. Bunlar iş görür. Burada Anker batarya, bataryalar var. Bataryalar falan çok iyi şunlardan. Alıp böyle yanınızda taşımak için güzel olur. Böyle değişik modelleri falan var ama biraz ağır galiba. Evet, ağır bunlar. Ama güzel.
Bu ne?
Şunlar işte şey U S B hard, her şeyini bağlamak için. Ama işte fişler ya. Şu fiş olayı. Gerçi sıkıntı yok, onlar satılıyor.
Insta üç yüz altmış.
Nerede? Ha, burada da Insta üç yüz altmışlar var. Bunlar da güzeldi. Ha, Türkiye'ye göre uygun. Kulaklıklar, hoparlörler. Kameralar var burada, webcamler. Logitech'in webcamleri var. Abi şundan bizde var. on iki bin yenmiş fiyatı. Şundan Tarık'ta var. Şunun aynısı. Tarık'taki yirmi dört bin yenmiş. Bir ara kullanıyorduk kameraları. Ne kadarmış?
Bizimki üç bin üç yüz.
üç bin üç yüz. Gene, gene uygun.
Tarık'ınki de altı bin yedi bin.
Gene uygun. Fiyatlar çok pahalı değil. Şurada kameralı hoparlörler var. Bak bunlar da güzel. Bunlar da değişik. Güzel. Güzel. O burada oyun gaming konsol şeyleri.
Oo, bakalım HyperX. Kulaklık var mı güzel bizim aldığımız?
Bizim derken?
Senin bana hediye aldın.
Hı. <laughs> Bu ne Bartu?
Burada fiyatlar nasıl? Mouse. Oyun için.
Aa, sadece sayılar.
Evet. Hemen yanında da analog var. Güzel bunlar.
Bu oyun için değil ama.
Ra- ne bu, Razer değil mi bu? Razer.
Ha, yok, oyun da olur.
Oyun için bunlar hepsi.
Evet.
Razer'ın.
Aa ya. Güzelmiş.
Razer'ın ürünleri burada güzel, değişik. Fiyatları da uygun bu arada. Çok da pahalı değil. Razer, Razer'lar. Bu ne? O Stils. Stils'ten vazgeçtim ya. Stils Arch dokuza kadar kullandım. Ondan sonra vazgeçtim Stils'ten. Ama burada Stils'in fiyatları da uygun. Şu mouse çok güzel Stils'in. Hafif, evet hafif bu.
Türkiye'de var mı?
Güzel bir mouse.
Ay, çok ses çıkıyor. Şu bizimki değil mi?
Ha, şu bizim kullandığımız, bunun kablosuzuydu. Çınar'a verdim. Yukarıya çıkalım. Yukarıya doğru. Aa, burada Logitech var işte. Logitech candır abi. Logitech'ten şaşmayacaksın. Logitech G Pro X iki olur, bir olur. Gerçekten kaliteli ürünler. Yani gidelim böyle güzel bakalım daha neler var. Evet işte set bu.
Aa, çok güzelmiş Bartu.
Şu seti alabilirim.
Pokemon Pixel.
Valizler, valiz fiyatları nasıl? on sekiz bin yen güzel. yüzde on tax free de. Tabii yüzde on tax free'yi unutmayın burada. yüzde on da tax free var. bin sekiz yüz yen düşüyor. on yedi bin yen. on yedi bin bölü çarpı sıfır yirmi yedi.
on yedi.
beş bin lira şu valiz.
Aa, çok iyi ya.
Valizin kendisi de güzel. Pikachu'lu, Pokemon'lu güzel güzel valizler var.
Çok da iyi değilmiş.
Gerçi güzel valiz alsak burada güzel. Sonunda biliyorsun Çin'de kalma ihtimali çok yüksek. Şöyle çantalar falan, güzel çantalar var. Merdiven nerede? Merdiveni bulalım da yukarıya çıkalım bir de. Abi buranın tuvaletlerini çekmezsek olmaz. Değişik cihazlı tuvaletler.
Bak gel, bu iyi duruyor.
Uuu, yetmiş altı bin yen. O tuvaletler çok kıyak ya. Çok güzel bir şey. Özellikleri falan. Özellik dolu. Alıyorsun mis gibi baba, rahatsın. Adamlar seviyor temizliği, hijyeni. yetmiş beş bin ne kadar güzel. sıfır yirmi yedi ile çarpabilirsiniz bu paraları. Görmek istiyorsanız. Yani değişik değişik klozetler var, tuvaletler var. Direkt böyle alıyorsun, götürüyorsun, bağlıyorsun.
yirmi bin T L.
Pahalıları Panasonic'in. Panasonic. Şöyle bakıyorsun, taharet yeri. Şöyle <laughs> ucu değişebiliyor. Rahatlığına göre değiştirebilirsin. Sıkıntı yok. Ama güzel, değişik yani. Baktığın zaman temizlik önemli. Şurada bir robot var. İşte inanılmaz kalabalık burası şu an. Nasıl? Güz.
Değişik masaj aletleri falan da var.
Baksana şunlara ya. Toto. <laughs> Adı da Toto.
Normal klozetler de var tabi. Bizim Türkiye'deki gibi. Devam. Ütüler falan var. Şurada kahve makineleri falan. Kahve makinesi fiyatları nasıl? Delogin. Bunlar Türkiye'ye göre daha uygun bu arada. Şu kahve makineleri. Hani lazımsa Japonya'ya geldiğiniz zaman kahve makinesini de buradan alabilirsiniz. Kahve makineleri burada uygun. Ama ben burada simek göremedim. Nespresso'lar falan gayet uygun burada. Ne kadarmış? kırk beş bin mesela şu. kırk beş bin yen. Espresso makineleri. Tabii değişik, daha uyguna olan kahve makineleri de var. Hoşunuza gideni alıp götürebilirsiniz. Daha büyük, daha güzel olanları da mevcut. Şöyle devam edelim. O bak burada bunlar neyin? Delogin. Kahve makineleri gerçekten çok güzel. Keyifli. Seviyorsanız abi. Gelin Japonya'dan alın.
Soda makinesi alıyor muyuz?
Ne?
Soda makinesi alıyor muyuz?
Nerede? Ya şu soda makineleri. Evet. Çok güzel bir şey.
Burada sodayı çok seviyorum.
Burada sodayı, her şeyi sodayla içiyorsun burada ya. Soda makineleri çok güzel ya. Ne kadarmış? yirmi dört. iki bin dört yüz iniyor. yirmi iki bin yen. Tek sürüsüyle.
yedi bin lira mı?
Yani altı yedi bin lira bir şey şu soda makineleri.
altı yedi bin lira. Şunlar dört beş herhalde.
Arkada daha değişikleri var. Şöyle bakalım. Doğal. Alıyorsun. Çok iyi bence. Bu da yakında başlar zaten. Herkesin evinde olmaya mutlaka. Şöyle. Koyuyorsun. Kapatıyorsun. Direkt soda oluyor.
Belki şöyle bir şey alalım mı denemek için? Bu ucuzmuş. iki bin altı yüz.
Evet, beğendik mi ne yapacağız? Bir daha Japonya'ya gelip bir daha mı alacağız?
Bu bak mesela bu bunun camı plastik ama bunların camları cam.
Şu soda streamler güzel ya. Soda.
Aa, bu da plastik.
Bunlar da plastik ya.
Şu cam ama.
O başka. Şu soda streamler güzel. Su koyuyorsun. İçine başka ne koyuyorsun?
Aa bak içi böyleymiş.
Evet. Kap.
Buradan hava veriyor. Ay bu bitiyor mu?
Bitiyordur. altmış litre falan diyor ama. altmış litre yazıyor burada. Bakalım böyle. Bu katta böyle ev eşyaları var. Değişik. Ama fiyatları gerçekten uygun arkadaşlar. Japonya'da teknoloji olsun, ev eşyaları olsun. Uygun. Ama bir drone fiyatları falan Türkiye ile aynıydı. Dronlar falan aynı Türkiye ile. O da boş. Çok büyük burası ya. dokuz katlı mıydı? dokuz katlı burası. Çık çık bitmiyor. Her katında ayrı bir şey var. Şöyle Nintendo için adamlar ayrı bir yer yapmış kendilerine yani. Şu Nintendo, Nintendo aşkı bunların beni bitiriyor. Mario'lar. Bu arada Nintendo fiyatları da Türkiye'ye göre gene uygun. Bakmıştık. Hmm, bakalım ne kadar. Tekrar bakalım. Alalım bir tane, oynarız kendimize yolda. Güzel. Gel fiyatlarına bakalım.
Şurada mıydı? Şurada var. Nintendo Switch iki. Şurada fiyatı otuz yedi bin yen. Ama değişik modelleri var tabii ki şurada arkada. Şurada küçükler var. Bunlar bir galiba. Switch Lite bunlar. Şurada da vardı. Gel bakalım biz. Şuradan Mario falan almayalım. Şöyle. Orada daha büyük çeşitleri var. Nintendo Switch otuz yedi bin yen. Bu kalmamış.
Yani bu daha zevkli, şu daha zevkli ya Bartu.
Bu bir. Tabi bunlarda bir de tek seri var. Hangisi?
Adamın oynadığı.
Hep öyle oynuyorlar. Burada deneyebiliyorsunuz. Yarış evi. Güzel. PlayStation fiyatlarına bakabilir miyiz? PlayStation'lar neredeydi güzel? Bir de PlayStation fiyatlarına bakalım. Mario'nun çok güzel ürünleri var ama. Baksana. Saatleri falan Mario. Kaplumbağa. Şapkaları var. Şöyle Mario, Nintendo sevenler için. Kılıfları falan da çok güzel Nintendo'nun. Switch iki. Ya burada gene Logitech falan var. PlayStation'ı göremedim. Bunlar
Televizyonun oradaydı galiba.
klavyeler, oyun klavyeleri, mouse'lar, Logitech'ler yıkılıyor. O gün gördük gerçi. Oo. Güzel. Bilgisayar, oyun bilgisayarı yüz elli dört bin. dört bin altmış var içinde. Nasıl, güzel mi?
Güzel.
iki yüz yirmi dört bine. Kasalar çok iyiymiş ya. Kasa modelleri. Şöyle PlayStation'lar şurada solda. Oyun bilgisayarları gerçekten başarılı. PlayStation'lar burada. Japonya'da PlayStation fiyatlarına bakalım ne kadarmış hemen. Evet, güzel. seksen dört bin yen. Yok, bu PlayStation burada pardon. altmış üç bin yen PlayStation.
Bak bu kulaklıkları da güzelmiş.
Evet.
Kulaklıkları da güzelmiş.
Evet, kulaklıkları da güzel, kamerası da güzel.
yirmi üç bin yenmiş.
Kaç bin?
yirmi üç. Bu ne?
O da oyun için. Joystick bağlıyorsun. PlayStation'da da güzel.
Canon. Bak bakayım hangisi. İzle bak. Bir yere bak.
Hangisini derken? Of, başım dönüyor.
Abi çok net ya. Efsane bir şey. Bundan alacağım böyle bir tane. Buraya bakar mısın? Şaka gibi. Çantalar falan.
Her yerde yine bunlardan.
Değişik. Ama güzeller bunlar. Bunlar kendi direkt aynı anda çıkarıyor. Ne kadarmış? yirmi iki bin.
Oy.
iki bin iki yüzde yirmi bine falan denk geliyor. Lenslerin fiyatları can yakar vallahi. dört yüz bin.
Tekstil'e bak.
Tax free otuz bin tax free veriyor.
otuz bin.
Of, Nikon. Makina ölüm makinesi gibi. Fiyatı yedi yüz yedi yüz yetmiş iki bin yen. Abi sıfır yirmi beşte çarpın, boş ver, çok pahalı. Hesaplayamıyorum böyle. Bak işte şu makineler de çok güzeldi, Z'ler.
Bu güzelmiş.
yüz altmış bir yen. Bunlar gerçekten çok güzel. iki bin falan değil. Nikon'un Japonya'da biraz şöyle. Şöyle evet. Solucan yerde yakaladık. Ne kadarmış kızım? Şu sekiz yüz yirmi bin yen.
sekiz yüz.
sekiz yüz bin yen. Kaç para yapıyor? Şu makine sekiz yüz bin yen.
iki yüz on altı.
iki yüz on altı bin T L.
Bu sadece lensi değil mi?
Lensin fiyatı o sadece. Lensi iki yüz on altı bin. Sigma. Şöyle devam. D J I neredeydi güzel? Bir bak. Oo, gel. Filmin koptuğu, filmin koptuğu yerdeyiz.
Dronlar var.
Gel. Abi bu ne? Oğlum silah niyetine bunu adam suç örgütü diye alırlar içeri vallahi. Biliyorsan bunu taşıyabilir misin?
Çalışmıyor.
Şarjı bitmiştir. bir milyon iki yüz doksan sekiz bin yen. Bu yüz elli bin de tripodu. Yani toplam bir buçuk milyon yene denk geliyor. Bunlar da güzel. Ben D J I bu drone fiyatlarına bakıyorum. D J I'nin on üç versiyonu. Mavic dört Pro üç yüz otuz beş, üç yüz elli bin yen. Şu üç yüz elli bin yen. Yani fiyatı ne kadar? yüz bin lira, doksan dört bin lira şu. Türkiye fiyatını bilmiyorum.
Bakayım mı? Merak ettim. Sen bak.
Magic Pro var, bir de Fly More diye olanı, More diye olanı var. beş yüz on dört olanı, beş yüz on iki olanı var.
Drone bas orada. Çıkıyor zaten en üst.
üç var.
yüz kırk sekiz bin T L. Yarı yarıya şu an fiyat. Değil mi? Full seti burada. Şu drone'un full seti burada doksan beş bin T L. Full set D J I Mavic Pro. Türkiye fiyatı yüz kırk sekiz bin T L. Yarı fiyatına direkt. Şaka gibi ya. Şuna bakar mısın Gizem? D J I Air üç S'e. Air üç S.
Kaç T L diye mi bakayım?
Evet.
Kaç para?
Air üç S.
Para.
Türkiye fiyatına ver söyle. Türkiye'deki kaç? Şimdi Türkiye bize direkt buradan hemen hesap kitap. Bir bakıyoruz. Yani gerçekten D J I Air üç S. Mavic. Mavic gerçekten güzel bir.
üç S Fly More Combo.
Evet.
altmış dokuz bin.
Burada yüz elli bin. Yani. Gene yarı yarıya denk geliyor. Abi şaka gibi ya. Yani gerçekten kafayı yemişsiniz. Türkiye fiyatları bana indi. Burada da biraz daha şey var bak.
Bu açık mı?
Kapandı, onun şarjı bitti. Bu bak biraz daha uygun mesela. Bunlar ilk çıkan zamanlardan. Bu kaç? D J I Mini dört K. dört K çekiyor. kırk bin yen. Bu da güzel. Bize izin vermiyor drone almamıza.
Ne gerek var?
Gerçek family drone aldık. Evet. Makineyi buradan aldık. doksan dokuz, doksan dokuz bin yeni aldık, doğru mu?
doksan bin yene.
Ha, doksan bin yeni aldık. yüzde on tax free'siyle. Full set olanını aldık. Şöyle.
Ekstra bir.
Ekstra bir tane mikrofon mu aldık?
Evet, o da on bir bin.
O da on bir bine aldık. Yani doksan yüz bir bine denk geldi bize. yüz bir bin yene denk geldi. yüz bir bin yene geldi Osmo Pocket üç. Bunun bir de sadece direkt kamerası var satılan. O da seksen yetmişe geliyor. Ama şu Pocket üç full set artı mikrofon Türkiye fiyatının yarısına geldi. Artı bir mikrofonumuz.
Kardeş biraz heyecanlı.
Kardeş heyecanla da alacak. Burada mikrofon fiyatları nerede?
Şey vardı.
Efendim?
üç yüz altmış.
üç yüz altmışlar vardı burada değil mi? üç yüz altmışlar vardı. Bize izin vermedi. GoPro'lar ne kadar? Bu arada GoPro üç yüz altmışlar çok güzel. Onlar da altmış dört yok. Kaç? altmış yedi bin. O da altmış bine denk geliyor. Bir sonraki kamera bundan alacağız. sekiz K. Bu da güzel oluyor. İşte üç yüz altmış, o yüz binmiş bu. Güzel. Bizde GoPro da var ama GoPro pek bir verim alamadık GoPro'da. GoPro on iki Black var. Ondan pek bir verim alamadık. Mikrofonların fiyatlarına bakalım mı? Mikrofonlar nasıl?
Şu D J I Mini'nin dört bin o ha pardon şey sadece telefonu takılan, bunların hem telefonu takılanları var dedi, değil mi? Bir de ayrıyetten sadece kameraya uygun olanları var.
Kameraya uygun olan.
Biz sadece kameraya uygun olanlarını aldık.
Bu bence yirmi iki olan hem telefon hem kamera olabilir.
Ama bir, iki tane, evet iki tane mikrofon veriyor. Şu bir tanesi on üç bin yen. Bizim aldığımız on üç bin yen bir şey. D J I Mini bir, bir T X aldık biz. Bu da iki T X bir X. Yani hem bir giriş bir çıkış. Şöyle daha uygunları olanı da var. Üçlüsü var kırk bin yen. Böyle ikili var. yirmi yedi bin yen. Şöyleler değişik daha uygun olanlar var. on dört bin yen ikili. Böyle biraz daha profesyoneller. Böyle döndükçe daha da profesyonelleşiyor. Aa, Sony'nin de varmış güzel. üç tane bak.
Üçüncümüz kim?
İki tane. Pardon, iki mi üç mü? Yok, iki tane. Üçüncüsü Allah büyük. Şöyle güzel mikrofonlar var. Burası böyle bir yer. Çok güzel şeyler var burada. Gezerken kafayı yiyorsun. Yanlış mı hocam?
Doğu Samet.
Gel aşağı inelim. Burada fiyatlar da uygun. Bir de burada diş fırçası, diş fırçası aldım. Türkiye'ye göre daha uygun. O zaman ruj da var. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yolla, bay bay.
Ne?
Bay bay.
Bye. <laughs>